Merhaba arkadaşlar. Part iki. Burada yazdığım tüm notları olduğu gibi okumak istiyorum sizlere. Bir cümle dahi kaçsın istemiyorum. on dört Ekim Güneş tutulması ile yirmi sekiz Ekim Ay tutulmasının arasında sancılı bir doğum gerçekleşti arkadaşlar. Yeni dünya düzeni, evet senelerdir adım adım yaklaştık ama bu tutulmanın arasında bir doğum gerçekleşti. Sancılı, gerçekten her birimiz için üzücü olayların gerçekleştiği bir zaman dilimiydi. iki bin yirmi üçün başından beri Fas'taki depremi ısrarla söyledik ve korkularımdan, kaygılarımdan dolayı da bir türlü gidemedim. Sıkı takipçilerim bilir. Ve arkasından Fas'a gidecekken bir anda şekil değiştirdik, Mısır'a gittik. Fas'ta bizim gidip Mısır'a gidip arkasından bir gün iki gün sonra Fas'ta da deprem gerçekleşti. Yani bugüne kadar dediğimiz, ölçtüğümüz, biçtiğimiz hiçbir açıda, hiçbir hissiyatta şaşırmadık. Arkasından ne oldu? Lübnan'da sel vesaire vesaire derken e, Mısır'da en son çektiğim videoda arkadaşlar çok kötü şeyler hissediyorum. Ağzım burnum toz içinde geziyorum. Etrafta sanki bir şeyler olacak ama bu olay Mısır ve çevresinde mi, Türkiye'ye sıçrar mı ya da Türkiye'ye geldi mi olur mu bilmiyorum. Ama Mısır'dayım. Sürekli uyanıyorum, uy- uyuyorum. Mısır'dayım. Büyük bir ihtimal Mısır'da ve çevresinden diye bahsettik. Ne dediysek depremde olduğu gibi Mısır'da e, toz bulutu sonuç itibariyle ev yıkımları, yani o konulara girmek istemiyorum. Kalbim kaldırmıyor. Canlı canlı insanların e, ve hayvanların öleceğini bildirdik videolarımızda. Ve aynısı yine yaşandı arkadaşlar. Şimdi bu olaylar işte bu doğum, bu doğumdu, sancılıydı. Evet, süreç uzun bir süreç. Buradan baktığımızda önümüzdeki altı aylık süreçte ise arkadaşlar, özellikle Amerika dahil, kendi ülkemizde dost görünümlü olanlar ve göç ile gelenler ve İslam'ı kullanacak, e, kullanarak e, olacak kişiler, yani İslam'ı kullanarak olaylara dahil olacak kişiler de dahil. seksen seksen bir olaylarının olduğu açılar çok dik ve sert. Yani burada altı aylık sürece özellikle çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Hissettiklerim yine doğru ise açılarını da anlatmaya çalışıyorum burada. Açıların üstüne ekliyorum. Bu olay bize sıçrayacak arkadaşlar. Bu olay bize sıçrayacak. O yüzden kendimize dikkat edelim. Çevremize dikkat edelim. Bakın, ülkenin bizim dışında, yani bizim ülkenin dışında gerçekleştiğini düşündüğümüz her şey, yani dışarıda oluyor gibi düşündüğümüz her şey aslında ülkemizin içinde oluyor. Yani goy goya gelmemek lazım. Yani e, bir şeyleri anlamadan, dinlemeden, evet hiç kimse çocukların ölmesini istemez, insanlığa zarar gelmesini istemez. Bütün videolarıma baktığın zaman hep sevgi, birlik, beraberlik, bunlardan bahsediyorum sürekli olarak. Burada herhangi bir e, durumda on sefer, yirmi sefer adım atarken düşünmenizi tavsiye ederim. Herkesi bölmeye e, çalışmak, amaç bu zaten. Alevisi, Sünnüsü, Atatürkçüsü, ayırıyorum onları. C H P'lisi, A K P'lisi, e, M H P'lisi, aşırı İslamcılar. E, bu, bu olayların gelişmesi arkadaşlar yüzyıllardır bunun için uğraştılar. Senelerdir yine anlatıyoruz. Bizleri bölüştürdüler. Her birimiz insanız. Ne kadar kötü olursak oluruz, olalım. En ufak şeye ben başka bir şey alırım ama o en kötü dediğimiz kişi de başka bir şey alabilir. Yani sonuç itibariyle ufak da olsa az da olsa en kötünün de içinde bir merhamet olduğuna her zaman inandım. Hala da inanmak istiyorum. Buradan baktığınızda amaç zaten günü geldiğinde aynı az önce dediğim gibi Atatürkçü, C H P'si falan da A K P'lisi, M H P'lisi bizi bölecekler. Neden? Yani orada onların arka planda yeni dünya düzenini keyfini sürerken sizlerin burada birbirinizi düşünceleriniz yüzünden ilgilendirmeyecek. İlgilendirmeyecek. Bakın çok ciddi söylüyorum. Amaç yüzyıllardan beri bugünleri hazırlamaktı. Bilinç olarak hep hazırladılar. Şu anda uzaylıları da hazırlıyorlar. iki bin yirmi ikiden beri anlatıyoruz. iki bin yirmi üçte girin. En çok eski senelerle iki bin yirmi üçe girin. iki bin yirmi ikiye girin. iki bin yirmi ikide özellikle dedik. Senenin sonuna geldiğinde bakın. Bakın ki anlayın ne konuşulmuş en çok uzaylılarla alakalı. Bunların hepsini bilincimize kazıyorlar arkadaşlar. Yani bir düdük bir siren sesine bakar arkadaşlar. Bir camide anonsa bakar arkadaşlar. altı aylık sürecimiz sıkıntılı. Yani her zaman kulağımızda küpemiz olsun. Her zaman bu saatten sonra bunu buraya koyacağız arkadaşlar. İnanmasak da e, saçma da gelse burada. Yarın öbür gün bilmeyenin yanında en azından kulağımızı küpemizi çıkarırız. Biz duymuştuk deriz. En kötü bu olur.
Hiç kimse kötü şeylerin olmasını istemez. Ama bunlar hazırlanan şeyler. Hazırlanan şeylerin açılarına da baktığımızda üstüne öngörülerimiz, hissiyatımız ya da öncesi gördüklerimizi eklediğimizde, ona göre açtığımızda süreç bu şekilde aktarıyoruz. Yani bizler arkadaşlar, asıl savaş şu an zaten bizim ülkemizin içinde. Bunu idrak etmemiz lazım öncelikle.